Merhaba sevgili aslan burçları, yeni yılınız hayırlı, mutlu, huzurlu, bereketli olsun. Yeni yılda Allah'ım gönül isteklerinizi tez zamanda size ulaştırsın inşallah diyorum. Ben Ayşe Abla, kahve falınızı bakmak için buradayım. Hadi bakalım sevgili canlarım. Sevgili aslanlar, kararlarınız sıralanmış, planlar yapılmış, bir bekleme evresindesiniz. Bir haber mi bekliyorsunuz? Zamanı mı doldurmak istiyorsunuz? Hakkınızda hayırlısı diyelim. Haydi bakalım, bismillah. Vallahi arınmış, ferahlamış olarak bir yıla girmiş olabilirsiniz. Geçmişin kötülükleri, pislikleri, tozu, gübürü, her şeyi geride kalmış. Şimdi artık ne istediğinin bilincinde bir aslan burcu olarak ortaya çıkıyorsun. Bu hafta dediğim gibi bazı planlarım var. Beklediğim birileri olabilir. Bir iş görüşmesi yapabilirsiniz. Bir ortaklık kararı alabilirsiniz. Yeni bir ofis kurma, bir iş yeri açma durumu söz konusu olabilir. Ailenle ilgilenmek zorunda olacağın bazı durumlar gündeme gelebilir. Aslan beyleri özellikle sanki alnının üstünde bir fener gittiğin yolu aydınlatıyor. Artık düşüncelerinle hareket edeceğin ve gerçekten daha düz, daha rahat bir döneme gireceğin bir yol seni bulacak gibi inşallah. Kafanı karıştıran bazı meseleler olmuş. Özellikle duygusal anlamda belki bir söz nişan olayınız vardı. Bir inatla belki de fırlattın attın. Çünkü aslan çok gururludur. Eğer işine gelmiyorsa, kafası yatmıyorsa bir anda silebilir de. Ama duygusaldır da bir o kadar diyebilirim. Sıfırdan bir şeyleri kurmak isteyebilirsiniz. Sıfırdan bir şeylerin temelini atıyor olabilirsiniz. Sakin olun, sakin düşünün. Şu bir haftayı rahat geçirin. Ondan sonra zaten imkanlar size gelecek. Selda, Selma olabilir. S harfinde bir insan karşısında iki kişiyle hararetli hararetli bir şeyler konuşuyor. Sağlık sektöründe çalışan bir aslan burcu bireyiyseniz, diyelim bir kasabada, bir ilçede tayin atama işiniz olabilir. Başka bir şehre, büyük bir şehre gitmek isteyebilirsiniz. Yurt dışında çalışan, yurt dışında yaşayan bir aslan burcuysanız, sanki ben artık sıkıldım, vatanıma dönmek istiyorum, memleketime dönmek istiyorum diye kendi kendinize düşünceler içine girebilirsiniz. Evlilikler söz konusu, kendiniz veya oğlunuz, kızınız varsa bir düğün, bir nişan gündeme gelebilir gibi. Hadi bakalım hayırlısı olsun diyelim. Şöyle. Kısmetiniz taştı ve sevinç gözyaşlarınız var. İnşallah.
Evet sevgili aslanlar. Böyle bir takım dedim ya, birbirine bağlantılı planlarınız olmuş. O da olur, bu da olur, şu da olur ama <clears throat> yapmayın. Hani böyle sebze çorbası yapılır ya, içine doldurursun her çeşit sebzeyi. <coughs> Sonra da <coughs> blenderdan geçirirsin. Tek bir <coughs> malzeme gibi gözükür. <coughs> Sen de böyle o kadar çok plan yapmışsın ki ılımlı ol, en mantıklısı neyse onu getir. İki tane vav harfi çıkmış. Vav teslimiyettir. Ben çok severim vav harfini. Bir yılan, sinsi bir yılan size doğru yaklaşmış ama zarar verememiş. Çünkü bir anda böyle ya siz ezdiniz farkında olmadan ya da birisi o da farkında olmadan ezmiş. Kilitlerin açılıyor, kararların var ama lütfen sakinliğini koru. Özellikle baş ağrıları ve göz ağrıları sizi bu hafta biraz sıkabilir, yorabilir. Yaşlı ebeveynlerinizle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Onların rahatsızlığıyla ilgili bir takım sıkıntılı durumlar söz konusu olabilir. Evet, musluğunuz açılmış sevgili aslanlar. Evet, kuşlarınız uçuyor ve olmaz dediğiniz bir şeyin olduğunu görüp sevinç gözyaşına şey yapabilirsiniz. Sevinç gözyaşlarınız akabilir. Kararlar netleşirse ve istedikleriniz tamamıyla olursa gerçekten bir refah sizi bekliyor gibi. Aşk hayatınızda canlanmalar var. Belki de çok güzel bir aşka tutulacaksınız. Belki hiç ummadığınız bir anda bir aşk gelip sizi bulacak. Çok güzel bir duygusallık var burada. Güzel bir kalp çıkmış. Yollar var, yolculuklar var, kalabalıklarınız var. Yeni insanlarla tanışabilir, çok sosyal bir hayata adapte olabilirsiniz. 24 rakamı bilmiyorum net olarak görebilir misiniz ama 24 rakamına dikkat edin. Ayın 24'ü olabilir, saat 24 olabilir ama aydınlık ve ferah, İnşallah güzel, ferah, temiz haberler tez zamanda sizi bulur diyorum sevgili canlarım. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için su ve mama desteğini sağlayalım ve hayvan sahiplenelim. Güzellikler, huzur, mutluluk, sağlık sizin olsun. Her şeyin veren, her şeyi yaratan Rabbim hep yanınızda olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.